Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine başlıktan da anlayacağınız gibi Ocak favorileri videosu çekiyorum. Niye ben tavana bakıyorum? Umarım sizlere yararlı olur, yararlı olur diye düşünüyorum. O zaman hemen videoya geçiyorum. Aynen, geçiyorum. Ee, öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Hani küçük şeylerden başlayıp büyüğe doğru, yani aksesuarlar, e, makyaj malzemelerinden işte kıyafetlere doğru geçiş yapacağım. Böyle sıraladım. Umarım uygundur. O zaman şöyle başlayayım. Kirlenmiş. Zara'nın Nuit, Nuit diye okunuyor galiba. Nuit parfümü gerçekten efsane kokuyor. Kokuyu tam tarif edemiyorum ama böyle baharatlı bir kokusu var. Ben böyle çiçek kokularını, böyle şekerli kokuları falan sevmiyorum. O yüzden böyle genelde baharat, e, odunsu falan parfümleri seviyorum. Bu da o tarz bir koku. Çok güzel. Zaten çok az kaldı. Oradan belli olmuyor. Farkındayım ama böyle bir parfüm Ocak ayında en sık kullandığım parfüm buydu. Şimdi e, iki tane likit mat rujdan bahsedeceğim. Birincisi e, Golden Rose'un şu, buramda göstersem daha iyi. Golden Rose'un e, Long Stay Liquid Matte Lipstick rujlarından on numara. Böyle mor gri tarzı bir renk. Zaten herkese böyle farklı renkmiş gibi çıkıyor. Ben de altına farklı bir ruj sürmeden e, böyle ölü gibi duruyor. Ama altına farklı ruj sürdüğünde çok güzel oluyor. Bu da en çok kullandığım rujlardan biriydi. Bu da her zamanki gibi benim en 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 çok kullandığım ruj. Flormar'ın, hatta yazısı bile gitmiş. Hiçbir yazısı yok ya. Flormar'ın e, Silk Matte serisinden sıfır bir numara. Yine likit mat ama böyle sürdüğünüzde ilk önce bayağı bir beklemeniz gerekiyor mat olması için. Çünkü biraz böyle satenimsi gibi. Dudak kurutmuyor. O yüzden herhalde. Ama çok güzel bir ruj. Ben çok sevdim. Hep de bunu kullandım zaten. Tam dudak rengi renginde. Rengi renginde. Çok güzel uydu. <laughs> Bu da e, Ocak ayında en çok kullandığım rujlardan biriydi. Şimdi e, Ocak ayında yine e, kullandığım, en çok kullandığım, hatta sürekli kullandığım bir far paleti. Bu e, Sleek markasının Ultra mat palet, kısacası bu. Bunun içinde böyle e, mavi, mavi, yeşil, petrol rengi, mor vesaire renkler var. Zaten ben bunları hiç kullanmadım. Şu kısmı, şurayı ve şunları falan hiç kullanmadım. Genelde kızıl, kahve ve şuradaki ten rengiyle şuradaki beyaz ve yine ten rengi olan renkleri kullandım. Zaten Toplamda ihtiyacım olan <laughs> şey bunlar oluyor genelde. Bunu da severek kullandığım full mat. Zaten pigmenti de çok yüksek. Biraz tozutuyor ama genel olarak güzel. Onda da bir sorun yok yani benim için. Böyle bir palet. Ve en çok kullandığım maskaraya geçiyorum. Maybelline'in Lash Sensational maskarası. Bu zaten bayağı bir eski maskara ama zaten bilenleriniz biliyordur diye düşünüyorum. Ben hep bunu kullanıyorum. Zaten kirpiğim yok. Bir de e, yorumlara ve D M'lerde görüyorum. Niye maskara sürmüyorsun falan diyorsunuz. Benim kirpiğim yok arkadaşlar. Resmen uzamıyor. Yani ne sürsem olmuyor. En çok bunun kaldırdığını düşünüyorum kirpiklerimi. Her zaman bunu kullanıyorum. Öyle. Bu da Ocak ayında kullandığım maskaralardan biriydi ama bitmek üzere zaten, galiba başka bir maskaraya geçeceğim. Ve Ocak ayında yine her zaman kullandığım, oradan görünmeyeceğini tahmin ettiğim, o yüzden parmağıma takmak zorunda olduğum yüzüklerim. Şöyle Pull and Bear'dan almıştım. Böyle altın sarısı bir yüzük. Ama bence hiç görünmüyor. En çok bunları kullandım ama. O yüzden bunları da göstermek istedim. Şimdi devam ediyorum. Yüzükler elimde kaldı. Yine Ocak ayında en en çok giydiğim, Zara'dan aldığım bu yelek mont. Çok çok fazla sıcak tutuyor. Kol kısmı yok, hani sıcak tutmaz gibi görmeyin. Ay gözüme girdi. İçinize bir sivet, onun içine de bir boğazlı üst giydiğinizde gayet sıcak tutuyor. Çok rahat, her şeyle uyan bir yelek, mont yelek. Bunu da sürekli giydim. Böyle sevdiğim bir yelek. Kıyafetlerden devam ediyorum. Bu benim e, mezuniyet fotoğraf günümde aldığım Zara'dan. Şöyle tüllü bir tunik. Aslında full tül, sadece içinde bir body var böyle sıfır kollu olan. Bunu ben genelde sivetlerin böyle kısa olan üstlerin altına giymeyi çok seviyorum. Ocak ayında da sürekli böyle altına tüllü şeyler giydim. Sivetlerim vesaire. Böyle tüllü bir tunik. Askılıkları takmadığım için burada önümde takmak zorundayım. Ve yine kıyafetlerden devam ediyorum. En çok, en fazla giydiğim sivetler. Bu zaten bunları alışveriş videomdan da görmüştünüz. Stradivarius'un bu cepli, sıradan, dümdüz olan sivetleri. Bu da grisi. En çok bunları giydim çünkü neden? Asla buruşmuyor. Asla leke tutmuyor. O yüzden hem okulda hem dışarıda hem aniden çıkacağım bir yerde bunları giydim. Çok rahat oluyor zaten. Başka renklerini de almayı <laughs> düşünüyorum. Ama şu anlık bunlarla idare ediyorum. Bunlar da Ocak ayında severek giydiğim sivetler. Ve bu e, uçları tüllü, şuraları puantiyeli tüllü siyah şal. Bunu Stradivarius'tan almıştım. Aşırı rahat bir şal. Yani ben genelde biliyorsunuz fifty Dirhams tarzı takıyorum şallarımı ama bu gerçekten efsane bir şal. Ben bundan bayağı bir aradım hani bir tane daha alalım falan diye ama bulamadım, hiçbir yerde yoktu.
Ama müthiş bir şal. Yine Ocak ayında sürekli bunu taktım. Yani ben genelde zaten siyah şal takıyorum. Bıktınız biliyorum ama maalesef her şeyle uyan bir tek siyah şal var. Bu da o her şeyle uyan şallarımdan biri. Ve karman çorman gittim farkındayım ama güya sırayla yapmıştım. İki tane çantadan bahsedeceğim. Biri bu Bershka'nın küçük gibi görünen ama içine dünyalar alan çanta. Yine zincirli, şuraları kemerli, alışveriş videomda anlatmıştım zaten. Böyle bir çanta. Yine Ocak ayında bunu çok fazla kullandım. Hem klasik hem spor olarak kullandım ve de çok da memnunum. Ve gelelim bu çantama. <laughs> Biliyorsunuz yine alışveriş videomda kamuflaj desenli bu çanta. Gerçekten hiçbir şeye uymaz gibi görünen ama her renge, her şeye, her kıyafete uyan çanta. Ayrıca yine daha deminki Bershka çanta gibi. Bu da küçücük görünebilir ama içine yine bir sürü şey alıyor. Ve de ben galiba en çok bunu ve onu kullandım Ocak ayında. Bu da böyle bir çantam. Galiba biraz kısa oldu ya da uzun da olmuş olabilir. Bilmiyorum. Başka bahsedeceğim müzikler var. Telefonu... Telefonum yok. Geldim. Telefonumu galiba içeride unutmuşum. Evet, şimdi müziklerimden bahsedeceğim. Zaten Ocak ayında üç tane sürekli aynı şeyi dinlediğim. Aynı, <laughs> hep aynı şeyleri dinledim. O yüzden çok kolay oldu benim için seçmek. Birincisi No Fuchs diye galiba okunuyor. Ama ismini şey yapamadım. C S Y Y K. Yine aşağı isimlerini bırakacağım eğer dinlemek isterseniz. Bu böyleydi. Bir de B T S, yine K-pop tarzı denir herhalde diye düşünüyorum. B T S'nin Blood, Sweat and Tears isimli şarkısı. Ve son olarak da en sevdiğim ve telefonumun zil sesinde olan şarkı. Ve benim de Ocak ayında dinlediğim müzikler de bu kadardı. Galiba sona geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve de aşağı yorumlara istediğiniz videoları bırakabilirsiniz. Ben oradan yine seçmeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.